İmamoğlu'nun e, C H P'deki konumlanması ve güç devşirmesi ve bu noktalara kadar getirtilmesi acaba İmamoğlu'nun kendi şahsi, bireysel, e, içten gelerek ve de e, hiçbir yerden yardım almadan, direktif almadan e, tamamen böyle işte vatan, millet, ondan sonra e, geleceğimiz, insanlarımız, e, sonra hizmet e, ve e, devlet olarak, millet olarak daha güçlü olabilmemizin bir çabası olarak mı şekillendi? Yoksa evveline baktığımız zaman hani diploma konusu mesela şu anda gündemde, e, diplomasının ne şekilde alındığından tutun da ta bu noktalara gelmesine kadar ki serüven içerisinde yapıp ettiklerinin e, e, ortaya konulması anlamında ben bunu söylüyorum. Acaba e, nasıl ortaya çıktı İmamoğlu? Yani bu noktadan baktığımız zaman yani İmamoğlu'nun e, belki değerlendirilmesi anlamında e, İmamoğlu acaba dediğim gibi bağımsız mı?
Evet.
Yani bağımsız mı hareket ediyor yoksa e, böyle bir takım tabiri caizse e, bilinmeyen, belki devlet yetkililerinin veya da bilen insanların bildiğini biz bilemiyoruz.
Hmm.